Birlik Partisi kurucu Genel Başkanı merhum Muhsin Yazıcıoğlu ile birlikte geçirdikleri tartışmalı helikopter kazasında hayatını kaybeden Büyük Birlik Partisi Sivas İl Eski Başkanı Erhan Üstündağ, Başkan Yardımcısı Yüksel Yancı ve Büyük Birlik Partisi Belediye Meclis Üyesi adayı Murat Çetinkaya ile gazeteci İsmail Güneş vefatlarının 6. yıl dönümlerinde kabirleri başında anıldı. Büyük Birlik Partisi Sivas İl Teşkilatı tarafından düzenlenen anma programına Büyük Birlik Partisi Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Doğan Ürgüp, Büyük Birlik Partisi Sivas İl Başkanı Uğur Bulut, Büyük Birlik Partisi Sivas Merkez İlçe Başkanı Yurdal Epsileli, Büyük Birlik Partisi Sivas Milletvekili aday adayları, Büyük Birlik Partisi Sivas İl ve İlçe Teşkilatları üyeleri, Büyük Birlik Partisi Kurucu Genel Başkanı merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun ağabeyi Yusuf Yazıcıoğlu, şüpheli kazada hayatını kaybedenlerin yakınları ve çok sayıda partili katıldı.
عما يصفون.
Yukarı Tekke'de bulunan helikopter kazası şehitliğinde düzenlenen anma töreni Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
Ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mubîn. Şu anda huzuruna geldik, sana yöneldik, ellerimizi açtık.
Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından şüpheli kazada hayatını kaybedenler için dua edildi.
Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı, burada bir kaza neticesi yatmakta olan kardeşimiz, kardeşlerimiz, efendilerin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen ruhlarını şad eyle ya Rabbi.
Anma programı sonrası bir açıklama yapan Büyük Birlik Partisi Sivas İl Başkanı Uğur Bulut, 2193 gündür şüpheli helikopter kazasında şehit olanların hukukuyla ilgili bir kişinin bile ceza almadığını ifade ederek şu şekilde konuştu.
Ve yol arkadaşlarının müsebbiplerinin kanun önünde çıkarmadan bizlerden bu canı almasın inşallah. Değerli arkadaşlar, kafasını kuma gömenlere göre kaza ama Türkiye'de sokağa indiğimizde 12 yaşındaki çocuğumuza, delikanlımıza sorduğumuz zaman Muhsin Yazıcıoğlu bir suikaste kurban gitti arkadaşlarıyla beraber. 90 yaşındaki ninemize de sorduğumuz zaman Muhsin Yazıcıoğlu ve yol arkadaşları bir suikaste kurban gitti diyor. Evet, 1,5 milyar İslam alemi İsmail'in Türkçe imdat çağrılarını hepsi kendi dilinden anladı. Maalesef Türkiye'de bunu anlamayan bir siyasi iktidar ve siyasi iktidara iktidar edenler var.